Hayatı Paylaşmak programında ben Semra Güzel, programımıza efsane bir şekilde devam ediyoruz. Hocam hoş geldiniz. Siz de kendinizi bir tanıtın.
Hoş buldum. Ben de beyin, sinir ve omurilik cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Orhan Şen. Hayatı Paylaşmak programında sizlerle birlikte olmaktan mutluyum. İzleyicilerimize sizin aracılığınızla yine doğru bilinen yanlışları eğer anlatabilirsek daha da mutlu olacağım.
Çok güzel. Ben bilerek hocamıza pas attım ki kendini o kadar güzel, temiz ve böyle öz ifade ediyor ki hiç karıştırmayayım dedim. O yüzden bıraktım hocam sözü.
Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Ay, çok teşekkürler.
Sizden aldığım enerji o.
Umarım bu enerjimiz değerli izleyenlere de ulaşıyordur. Sabah sabah şöyle bir uyanalım, günümüze güzel başlayalım, hayatı paylaşalım ve paylaştıkça güzelleşelim, değil mi?
Kesinlikle.
Hocam şimdi o zaman hemen sorulara geçiyoruz. Konumuz gerçekten bizi izleyenleri ilgilendiren bir konu. Ben burada tabii ki kategorize etmek istemiyorum ama yaş ilerledikçe, yaş aldıkça görülen bir rahatsızlıktan bahsetmek istiyorum. Yürüdükçe mesela 40 metre yürüyor, yoruluyor, oturma isteği duyuyor. Ondan sonra yürürken biraz böyle rahatsızlanıyor, rahat yürüyemiyor diğer genç insanlar gibi diyeyim, yaşı ilerlemiş insanlar. Ayakta durmada sıkıntıları oluyor. Böyle olanların hep aklına şey geliyor. Benim bel fıtığım var. Yok işte benim şu tarafımda sıkıntı var. Gerçekten öyle midir? Bu rahatsızlıklar nasıl ortaya çıkar? Nedir bu sonucunda ne olur? Size böyle biri gelse danışsa dese ki hocam ben artık 40 metre yürüyorum. Yürüdükçe oturma isteği duyuyorum. Yürüyemiyorum, dinlenmek istiyorum dediği zaman nedir bunun tanısı?
Bunun tanısı lomber spinal stenoz adını verdiğimiz lomber dar kanal, omurgada kanal darlığı veya halk arasında omurgada kireçlenme adını verdikleri bir dar kanal. Genellikle ileri yaşlarda görülen bir hastalık. Eğer ailesel yatkınlık varsa veya gençlik yıllarında ağır işlerde çok çalışmışsa, kısacası bel bölgesinin kıymetini bilmeyip hor kullanmışsa bu bölgede darlıklar oluşuyor. O darlıklara bağlı olarak da kişi özellikle bel fıtığı ağrısından farklı. Herkes yarım bilgiyle doktor olmaya çalışıyor ve bu da büyük hatalara yol açıyor. O yüzden zaten sizin programınızda hayatı paylaşırken aslında doğru bildiğimiz yanlışları paylaşarak o yanlışı tekrarlamayın demek istiyorum. Bel fıtığı ağrısı işte kalçadan başlar, bacağına vurur diyor. İşte bel fıtığı ağrısı sürekli yatsan da kalksan da yürüsen de var deniliyor. Belde dar kanalı olanlarda oturduğu zaman sorun yok. Bunlar oturduğu zaman rahat, ayağa kalktığı anda yaklaşık bir 3 dakika 5 dakika civarında ayakta durduğunda şöyle örneklendirebilirim. Mutfak tezgahının başında yemeğini yapıyor veya bulaşığını yıkıyor. 3-5 dakika sonra mutfak tezgahına dirseğini dayayarak iki büklüm vaziyette işini gücünü yapmaya çalışır.
Veya oturacak bir yer arar, oraya yaslanır. Hiçbir şey yapamazsa yol yürüyoruz, kalktık, 3 kişi beraber yürüyoruz. Bir kişi 50 metre sonra, 100 metre sonra durup elini böyle dizlerine doğru getirip öne doğru eğilmek zorunda kalıyorsa, birazcık soluklanıp öyle devam edeyim diyorsa veya oturacak bir yer arıyorsa veya sürekli yürüyüşüne baktığınız zaman dik yürüyen bir insan, ki birçok insan sabah kalktığı zaman tıraşını olur ya da bayansa makyajını yapar, şık bir şekilde giyinir ve dik durmaya çalışır.
Dinlenme ihtiyacı. Evet, ben de <laughs> yapıyorum ama zor.
Dik durup yürümeye başladığı zaman bir müddet sonra antropoid postür dediğimiz belini öne doğru eğerek yürümeye başlıyorsa bu kişi de omurgada halk arasında kireçlenme adını verdiğimiz aslında lomber spinal stenoz dediğimiz lomber dar kanal var. Nedir bu? Genelde ileri yaşlarda görülür. Geçenlerde dikkatinizi çekmiştir. Açıklanan veriler var. İskandinav ülkelerinden bile az oranda doğurganlık oranımız var. Nüfusumuz yaşlanıyor. Dolayısıyla sizin aracılığınızla Kanal 7 ekranlarından izleyicilerimize şunu söylüyorum. Evet, nüfusumuz yaşlanıyor ama yaşlanan nüfusumuzda bizim dikkat etmemiz gereken nokta yaşlılığımızı gençliğimizde iyi bir hesaplayıp ona göre güzel günler için biriktireceğimiz sağlığımızı korumak adına ne hareket varsa, nelere dikkat etmemiz gerekiyorsa onları yapmamız gerekiyor. İleride Türkiye'nin temel sorunu, ki dünyanın aslında sorunu ama bizde tarihimizde bu oranda düşüklük görülmemiş doğurganlık oranında.
Allah Allah.
Tabii bu da nüfusun yaşlandığını gösteriyor. Halbuki biz hep övünürdük işte Avrupa'nın en genç nüfusuyuz vesaire.
Evet, çok genç nüfusuz ve
Ama bunun bir 20-25 sene sonrasında maalesef bu hızla devam edilirse, buna ait tedbirler alınmasa bizler de ülke olarak, nüfus olarak yaşlanıyoruz. Yaşlandıkça bu sorunlarla karşılaşacağız. O zaman Semra Hanım, sizin ve benim ve bizim gibilerin yapması gereken tek şey toplumu doğru bilinçlendirmek. Lütfen hareketlerinizi bilinçli bir şekilde yapın. Yataktan kalkarken yan dönüp dirsekten destekle kalkın. Yerden herhangi bir şey alacaksanız dizinizi bükerek, çömelerek yerden onu kaldırmaya çalışın. Her aracın, her şeyin bir istihap hacmi vardır. Yani kaldırabileceği yükü vardır. Kendi kaldırabileceğiniz yükün üzerinde ağırlıkları çalışıp milletin sizi doldurmasıyla şunu yaparım, bunu yaparım deyip de bedeninizi hor kullanmayın. İleri yaşlarınızı düşünün diyorum ben.
Çok enteresan efendim, ben ilk defa duyuyorum bu tabiri. Tabii ki izleyenlerimizden de vardır ilk defa duyan. Belinde dar kanal var ismini de siz söylediniz.
Evet.
Peki her böyle yürürken yorulanda oturma isteği duyan kişilerde var mıdır bu hastalık, yoksa başka bir belirtisi daha var mı?
Sizinle bir başka programda boyun fıtığı hastasının aslında bir diş hekimi olduğunu ve bu diş hekiminin de oğlunun da doktor olduğunu söylemiştim.
Evet.
O programda bir başka yerde bu hastaya boyun fıtığı nedeniyle ameliyat önerildiğini, aslında bana da ameliyat için geldiğini ama benim onun öyküsünü, hikayesini dinlediğimde ağrının boyun fıtığına benzemediğini, eforla artan bir kol ve göğüs ağrısı olduğunu, muayenesinde de kuvvet kaybı, duyu kaybı olmadığını, sadece radyolojik olarak MR'da bir boyun fıtığı görüntüsünün var olduğunu söyledim.
Evet.
Onun üzerine acele etmeden hayır, cerrahi bir kenara bırakıyoruz. Sizin başka bir derdiniz olabilir. Kardiyolojiye gönderdim. Kardiyolojide yapılan anjiyo sonrası bypass kararı ve hastaya bypass, koroner bypass uygulamışlardı. 3-5 ay sonra kontrole geldiğinde Allah razı olsun sizin sayenizde yaşıyorum ve bütün yakınmalarım bitti. Yine hatırlarsanız orada eğer hastaya biz tekrar yeniden bir boyun MR'ı çektirmiş olursak aynı görüntüyü yine göreceğiz. Hasta onunla yaşıyor ve ona ait klinik bulgu yok. Aynı şekilde lomber dar kanal olan birisi için az önce söylediğimiz yol yürüdüğü zaman 50 metre 100 metre sonra oturma ihtiyacı hissediyor. İşte bunlarda da eğer damarlarda tıkanıklık varsa, bacağa giden damarlarda tıkanıklık varsa onlar da yine yol yürüdüğü zaman oturmak zorunda kalırlar. Farkı ne? Dar kanalı olanlarda muayenesini yaptığınız zaman kuvvet kaybı, duyu kaybı vardır. Farkı ne? Damarsal problemi olanlarda siz o kuvvet kaybını, duyu kaybını görmezsiniz. Onlar da durduğu zaman ağrının geçtiğini söylerler. Dolayısıyla arada eğer hikayeyi iyi dinlerseniz, nörolojik muayenede de siz eğer hastanın kuvvet kaybı, duyu kaybı olmadığını görürseniz bir radyoloji uzmanına ya da bir kalp damar cerrahisi uzmanına göndermekte fayda var. Onların yaptırdığı testlerde eğer orada darlık varsa o darlık stent konularak veya ameliyatla çözülüyor. Çözüldüğü hastanın hiçbir yakınması yok. Ama onun da MR'ına baktığınız zaman dar kanalı görebilirsiniz. Dolayısıyla sadece radyolojik görüntü değil, hikaye önemli. Peki biz muayeneyi yaptık, kuvvet kaybı yok, duyu kaybı yok. Hastaya neyi sormamız gerekiyor? Şeker hastalığı var mı yok mu? Şeker hastalığı olanlarda kalp damarında, beyin damarında, boyun damarlarında, bacak damarlarında, kısacası vücudumuzun her yerindeki damarlarda tıkanma olasılığı yüksek. Bunların şekerlerini özellikle 3 aylık hemoglobin A1C adını verdiğimiz şekerle ilgili parametreyi dengede tutmaları gerekiyor. Şekerim benim genelde 130-140, 160 nadiren. Çok çok yükselmez. Aslında stresli olduğunuz bir anda veya başka bir nedenle şekerinizin anlık yükseldiği durumlarda sizin o damarlarınız o zararı, o darbeyi görüyor. Sonrasında bu belli bir sürenin sonunda o bölgedeki sinirlerin beslenmesini bozuyor. Beslenmeyi bozduğu zaman da ortaya bu klinik tablo ortaya çıkıyor. Alkol kullananlarda, sigarayı çok yoğun şekilde içenlerde, hareketsiz kalanlarda, aşırı kilolu olanlarda ve diyabet hastalarında bunları daha çok görüyoruz.
Kötü alışkanlıkları olanlarda.
Bazı kullanılan ilaçlar, özellikle Doğum kontrol hapı ve benzeri durumlarda da yine buna ait eğilim artıyor. Ama hepsinden önemlisi, eğer ailede böyle bir öykü varsa o ailelerin diğer bireylerinde de böyle bir şeyin olma olasılığı yüksek. Hikaye hepsinden kıymetli.
Hocam sizi televizyonda izler gibi izliyorum şu anda. Çayımı da aldım, böyle dinliyorum. <laughs> Çok güzel anlatıyorsunuz. Sağlığımızı koruyalım. İş işten geçmeden önceden nedir doğru durum uzmanlarımıza böyle başvuralım, bilelim.
Kesinlikle.
Şimdi ben tabii büyüklerimiz çok kıymetli. Yaşı ilerleyenler diyorum, yaşlılar demiyorum, altını çiziyorum.
Evet.
Yaş ruha bağlıdır efendim.
Kesinlikle.
Değil mi hocam?
Kesinlikle.
<laughs> Ama bedensel, yaş ilerledikçe bedensel değişimler oluyor, zihinsel değişimler oluyor. İşte siz de alanınızı bu anlamda uzmanlaştırmışsınız. Benim de çok korktuğum, Allah kimsenin başına vermesin ailemden dolayı, annemden, babamdan, hani Allah korusun, tüm sevenlerimizi korusun.
Amin.
Bir tabir var, Alzheimer. Unutkanlık olduğu anda hemen o böyle yapıştırılıveriyorlar. Diyorlar ki eyvah, dikkat et, işte sen Alzheimer olabilirsin, bunun gidişatı iyi değil. Ya bir durun bakalım, bir uzmanımıza soralım. Bulmuşken hocam sizi soruyorum. Her unutkanlık gerçekten Alzheimer tanısıyla eşdeğer midir? Ya da hayır, onun belirtileri şunlar şunlar mıdır?
Doğru bildiğimiz yanlışlardan bir tanesi de bu.
Hadi bakalım.
Teşekkür ediyorum size.
<laughs>
Genelde bu maalesef yanlış olarak biliniyor. Her unutkanlık Alzheimer belirtisi değil.
Değildir. Çok şükür.
Bizim beyin, sinir ve omurilik cerrahisi alanında da unutkanlığı olan hastalık gruplarımızdan var. Nörolojiyle ilgili olarak da unutkanlıkları olanlar var. Bunları birbirinden iyi ayırt etmek gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi az önce mesela lomber dar kanalla ilgili şeyi anlatırken veya daha önceki programda servikal spinal stenozu, boyun fıtığını anlatırken ne dedik?
Boyun fıtığı.
Asıl olan koruyucu hekimlik. Koruyucu hekimlikte asıl olan ne? Hareket, egzersiz. Ama neyin hareketinden bahsediyoruz? Vücudumuzun, eklemlerimizin, kaslarımızın hareketinden bahsediyoruz. Yanına ne dedik? Siz de sağ olun bahsettiniz, kendiniz de kullanmışsınız. Marka belirtmediğim için sorun yok.
Evet. Hı hı.
Ardıç yağlı krem. Artı piyasada farklı glukozamin türleri var. Glukozamin, kolajen destekli. Bunların hepsi 40'lı yaşlardan sonra vücutta üretilmeyen şeyleri destekliyor ve ödem çözüyor.
Evet, bir de hocam ağrısı olanlar kullanabilir dediniz siz bana hediye ettiğinizde ve ben gerçekten ağrıyan bölgeme düzenli bir şekilde kullandım değerli izleyenler.
Ağrısı olanlar kullanabilir.
Tavsiyemdir, asla reklam değil zaten. İnsan uzmanlara danışıp kendine uygun olanı bulmalı ama bu kremin hiçbir zararı yok. O yüzden kullandım ve çok memnun kaldım.
Hiçbir zararı yok. Hiçbir zararı yok ve kullananlardan da geri dönüşleri mükemmel. Ama tekrar tekrar üstüne bastırıyorum.
Sosyal medyanızdan izledim. Yakın zamanda yurt dışındaydınız.
Evet.
Yurt dışına bizim 55-60 yaş grubu, 65 yaş grubu çıktığı zaman oradakilerin daha hareketli olduğunu ama bizimkilerin hareketsiz olduğunu söylüyorlar.
Hocam şöyle bir şey söyleyeceğim.
Eklem problemi daha fazlaymış.
Buyurun. Ya şöyle bir şey, benim bir danışanım var. Aynı zamanda çalışıyorum yurt dışında ben. Bir danışanım var 78 yaşında ve yemin ediyorum fakat bisikletiyle gelip gidiyor. <laughs> Yani böyle bir şey olabilir mi?
İşte sizin aracılığınızla vermek istediğim mesaj bu. O yüzden lütfen kas iskelet sisteminizin hareketlerini güçlendirin. Yanına takviye gıda olarak güvenebildiğiniz, bildiğiniz, inandığınız glukozamini artı ardıç yağlı kremi artı vitamin mineral desteğini kullanın.
Uzmanların önerdiği.
Çünkü belli bir yaştan sonra hem bunların emilimi bozuluyor hem de bazılarının yapımı azalıyor.
Hı hı.
Takviye gıda adı üzerinde destek amaçlı olarak veriliyor. Bunları yaparsak, yüzersek, artı kilodan kaçınırsak veya az önce bahsettiğimiz hastalıklarla ilgili tedbirimizi yeterince alırsak, hele hele nüfusumuz yaşlanıyor. O zaman hani derler ya işte oradaki nasıl koşuyor, ben niye koşmuyorum? İşte bizim koşmama nedenimiz bunları yapmamamız. Aynısı unutkanlık için geçerli.
Evet.
Kasları çalıştırırken unutkanlık içinde herkese söyleyeceğim tek şey, ne olursunuz bulmaca çözün. Ne olursunuz kitap okuyun. Ne olursunuz okuduğunuz kitabın kapağını kapattıktan sonra bırakmayın, anlatmaya çalışın. Anlattığınız yere takıldığınızda tekrar o sayfayı açın. Nereyi unuttuğunuzu bulun.
Zihin egzersizleri.
Tekrar okuyun. Zihin egzersizleri. Vücudumuzun kas iskelet sisteminin nasıl egzersize ihtiyacı varsa beynimizin, zihnimizin de egzersize ihtiyacı var. Onun da egzersizi bulmaca çözmek, kitap okumak, farklı müzikleri dinlemek ve yine sizin bir programınızda bahsettim. Hele hele şimdiki yeni kuşak, yeni nesiller tamamen yol boyunca ekrana bakıyorlar, etraflarına bakmıyorlar. Evet. Dolayısıyla algılamada ciddi sorunlar oluşuyor. İşte bunlar unutkanlığı getiriyor. Buna bağlı
Hocam tam da buradayken hemen hatırlatayım ben değerli izleyenlere. Efendim daha önceki programlar diye söylüyoruz. Biz izlemedik diyenler varsa lütfen YouTube kanalımızda da izlesinler.
izleyebilirler.
Buyurun.
Burada bizim bahsettiğimiz şey bu unutkanlıkla hangisi Alzheimer? Şimdi siz
Farkını alacağız şimdi.
arabanızı kilitlediniz, çıkıyorsunuz. 3 adım sonra acaba kilitledim mi deyip tekrar yeniden kontrol ediyorsunuz.
Ben hep yapıyorum.
Bu kafanızın yoğunluğundan, işlerinizin yoğunluğundan, yurt dışında da danışanım var dediniz. Burada da işte bu işleri yapıyorsunuz, koşturuyorsunuz.
Evet. Evet.
Allah güç kuvvet versin ama o zaman unutkanlık da olabiliyor.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Bu zihinsel yorgunluk.
Bu unutkanlık Alzheimer unutkanlığı değil. Alzheimer unutkanlığı elinizdeki kalemin kalem olduğunu bilmemektir.
Biliyorum efendim.
Elinizdeki anahtarın anahtar olduğunu bilmemektir.
Evet.
Ve Alzheimer'ın sonunda her şeyi unuttuğu için yemek yemeyi unutuyor.
Ay.
Her şeyi unuttuğu için konuşmayı unutuyor. Düşünün, yeni doğmuş bir bebek ama kocaman.
Ay çok üzücü.
En son geldiğimiz nokta bu. Dolayısıyla her unutkanlık Alzheimer değil, Alzheimer unutkanlığı bu. Zihinsel yorgunluğa bağlı unutkanlık da bu.
Yani unuttuğun şeyi hatırlayamayacak şekle geldiğin anda Alzheimer oluyor galiba, değil mi?
Onu tanıyamama, onun önüne geçmek için de yine ailede Alzheimer öyküsü varsa nöroloji doktorunuzun kontrolünde kalın. Herkesten daha fazla kitap okuyup anlatın. Herkesten daha fazla bulmaca çözün. Özellikle multivitamin, multiminerallere sadece ve sadece bizde genelde bir alışkanlık var. Toplum yaşlanıyor artık. Vitamin adları sayılıyor. Mineral eksikliği de önemli. Multivitamin, multimineralin birlikte kullanılması gerekiyor. Çünkü belli bir yaştan sonra bunların emilimi azalıyor. Ya da yanlış pişirimlerle yeteri kadar almıyoruz. Ve ne olursunuz, ne olursunuz izleyicilerimiz, lütfen dengeli beslenin. Tek tip beslenmeyin. Dengeli beslenip eğer bu egzersizleri, zihinsel egzersizleri yaparsanız, takviye olarak multivitamin, multimineral alırsanız belli bir yaştan sonra yine bir içerik adı vereceğim, marka adı vermeyeceğim.
Hı hı, buyurun.
Ginkgo biloba içeren ürünleri aldığınız zaman bu da beynin kanlanmasını, damarsal yapısı aracılığıyla kanlanmasını arttırarak daha dinç, daha iri tutmaya yarıyor.
Nedir hocam?
Dolayısıyla bunları eğer kullanırsanız, mesela L-karnitin var, koenzim Q10 var, iyi bir antioksidandır.
Evet.
Damarlardaki özellik nedeniyle orayı genişleterek kanlanmayı arttırıyor. Bunları kullandığınız zaman doğru zamanda doğru şekilde takviye gıda, doğru zamanda doğru şekilde kitap okuyarak, bulmaca çözerek siz zihinsel gelişiminizi çok sağlıklı bir şekilde yürütebilirsiniz.
Hocam unutkanlık, idrar kaçırma, dengesiz konuşma bozuklukları ya da böyle çevresinde, ailesinde böyle durumları gören kişiler kimlere, nerelere başvurmalı?
Şimdi unutkanlık, idrar kaçırma, dengesizlik. Nasıl bir dengesizlik biliyor musunuz?
Buyurun.
Oturduğu zaman eğer koltuğun arkasında veya kanepenin arkasında destek yoksa arkaya doğru düşebilecek kadar bir dengesizlik.
Evet.
Koluna giriyorlar ancak yürütebiliyorlar.
Hı hı.
2 dakika önce benim size anlattığımı tekrar yerine anlatmam da bir unutkanlık. Unuttuğum için anlatıyorum.
Hmm.
2 dakika önce sorduğunuz bir soruyu tekrar bana sormanız, unuttuğunuz için tekrar geri soruyorsunuz. Buna benzer bir unutkanlık varsa ve idrar kaçırma varsa, idrar kaçırma da şöyle söyleyeyim, sizinle konuşuyorum.
Evet.
Konuşurken alt tarafımda bir ıslanma var.
Eyvah.
Bunun ıslandığını görünce anlıyorum. Bu kaçırmadır, farkında olmama.
Farkında bile olamama. Evet.
Kaçırma. Ama hayır, idrar geldi. Çok sıkışıksınız. Ama işte belde dar kanalınız var, yürüyemiyorsunuz. Parkinson'unuz var, yürüyemiyorsunuz. Tuvalete yetişinceye kadar ıslattınız. Bu yetişememe.
Evet, yetişememe.
İdrar kaçırma ayrı, yetişememe ayrı. İdrar kaçırmayla beraber unutkanlık, dengesizlik, konuşma bozukluğu var.
Bir de konuşma problemi.
Derdini tam olarak anlatamıyor ve bu genelde ileri yaşlarda görülür. Az önce bahsettik, nüfus yaşlanıyor, bizi bunları bekliyor. Bu hastaların bir kısmı yavaş yürüdüğü için, konuşma yavaşladığı için nöroloji bölümünde Parkinson diye izleniyor. Yanlış. Bu tip hastalar unutkanlıktan dolayı nöroloji bölümünde Alzheimer veya demans diye izleniyor. Yanlış.
Allah Allah.
Bu hastalarda beyin MR'ı çektirdiğimiz zaman ventrikül dediğimiz normal anatomik boşluğumuz var. İçinde beyin omurilik sıvısı bulunuyor. Bu sıvının kendisinin olduğu ventrikül eğer genişlemişse, etrafında ödem varsa, beraberinde de klinik olarak böyle bir tablo varsa bu hastalarda normal basınçlı hidrosefali adını verdiğimiz beyinde su toplanması, orada bir basınç artışı var. Ona bağlı bu klinik tablo gelişiyor. Bunlara da anında hemen şant öneriliyor. Orada da hayır, bekleyin diyoruz. Önce LP dediğimiz lomber ponksiyon adını verdiğimiz işlemle belden bu beyin omurilik sıvısının fazlası alınıyor. Nasıl? Bir düdüklü tencerede yemek pişirirsiniz. Eğer onun siz gazını, basıncını almazsanız patlar.
Patlar.
Ya da buna benzer başka basınç artışını, o basınç artışını tolere ettirmeseniz patlar. Burada da sıvı birikimine bağlı basınç olduğu için o bahsettiğim işlemle o basıncı alıyoruz. Sıvıyı boşaltıyoruz. Sürekli yanında olan aileden bir kişi hastada eğer konuşmada düzelme, yürümede düzelme, daha dik oturabiliyor, unutkanlığı azaldı, daha akıcı oldu, idrar kaçırması biraz daha azaldı diyorsa evet, bu hasta normal basınç hidrosefali ve bunun da tedavisi cerrahi. O yüzden bunu karıştırmamak gerekiyor. Yaşlanan toplumumuzda bizi bekleyen temel sorunlardan bir tanesi de bu.
Ah canım hocam, Orhan Şen hocamızla doğru bildiğimiz yanlışlar, yanlış bildiğimiz doğruları konuştuk. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Vallahi siz geldiğiniz zaman ben böyle sadece dinleyesim geliyor izleyici gibi. Bilginiz olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
Bana bu imkanı sunduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Bendeki bilgiyi Hayatı Paylaşmak programında paylaştığım için.
Çok teşekkür ederim efendim. Programımız aynı güzelliğiyle devam ediyor. Birazdan sizlerleyiz.